Şehit ağabeylerinden, ablalarından alacaklar. Hem de yarına gururla bakacaklar. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Allah yaptığınız hizmetlerle sizi bu dünyada da öteki dünyada buluştursun. Duamız odur. Hayırlı olsun inşallah. Evet hocam.
Aziz şehitlerimizin ruhları için Kur'an-ı Kerim tilaveti okumak üzere Mehmet Emin Terece Camii İmamı Sayın Havzullah Kavak'ı, ardından dua için İl Müftümüz Sayın Turgut Erhan'ı davet ediyorum.
Olsun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذكروني أذكركم واشكروا لي.